Leyla. Amacın ne senin? Hı?
Ne? Ne amacı?
Hediyeden bahsediyorum. Onları bu kadar mutlu gününde üzmenin sebebi ne? Abilerini tekrar neden hatırlattın?
Öyle bir şey istemedim Süsen. Ömer'e sadece manevi değeri olan güzel bir hediye vermek istedim. Bu kadar.
Verdiğin güzel bir hediye falan değildi Leyla. Üzdün onları.
Sen Kadir'in fotoğrafını görmediklerinde, ismini duymadıklarında, onu unuttuklarını bir daha hatırlamadıklarını falan mı sanıyorsun Süsen? Ailenden birini kaybetmek sandığın gibi bir şey değil.
İstemiyorum. İstemiyorum Ömerlerle arkadaşlık yapmanı, onun peşinde dolanmanı istemiyorum.
Yalnız buna sen karar veremiyorsun, biliyorsun değil mi?
Anlıyorum biliyor musun seni? Çok iyi anlıyorum. İki yüzlüsün kızım sen. Senin amacın başka. Ömer'den o kadar hoşlanıyorsun ki kıskanıyorsun bizi. Peşinde dolaştın olmadı, yapıştın olmadı. Şimdi vicdanını bahane edip bizi ayırmaya çalışıyorsun. Neden? Çünkü biz ayrılınca Ömer sana gelecek zannediyorsun.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun şu an? Ben anlamadım seni.
Leyla, ben Ömer'i çok seviyorum. Ömer de beni seviyor. Ve biz hiç ayrılmayacağız.
Süsen, saçma sapan konuşma. Bu kadar büyük bir olayın bununla ne ilgisi olabilir ya? Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl ikiyüzlü sensin. Sen Ömer'i sevmiyorsun. Eğer onu sevseydin abisinin nasıl öldüğünü ondan saklayamazdın. Ne olursa olsun gider ona söylerdin.
Leyla bak. Anlaşmanı yaptın, babandan kurtuldun. Uzatma bu konuyu, kapa çeneni.
Susmayacağım. Sıkıldım artık sizden de oyunlarınızdan da susmayacağım. Hadi bakalım ne yapacaksın görelim.
Nereye gidiyorsun ya?
Bırak, söyleyeceğim gerçeği Ömer'e. Yeter, yeter.
Leyla çocuk oyuncağı değil bu.
Çok yoruldum artık.
Hiçbir yere gidemezsin.
Bırak beni, çok yoruldum, bırak.
Hiçbir yere gidemezsin Leyla.
Bırak diyorum sana, bırak.
Leyla sus.
Bırak.
Leyla. Leyla lütfen sus.
Bırak diyorum sana, yeter, yeter.
Leyla lütfen.
Bırak, bırak.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.